Hı.
Nasıl? Şuraya yangın söndürme tüpü nerede? Tamam, tüple tüple söndüreceksiniz. Tamam mı?
Maşallah.
Arkadaşlar şu anda Denizli Emek Mermer ocağımızda yangın söndürme tatbikatını yapıyoruz. Ocağımızda toprak kayması sonucu panomuzun bir tanesinde kısa devre sonucu yangın başlamış durumda. Bu yangını e, ne şekilde söndüreceğiz ve buradaki işçilerimizi nasıl tahliye edeceğimizi göreceksiniz. Evet, tatbikat başlasın.
Yangın var!
Üç defa.
Yangın var! Yangın var!
Şu anda işçilerin toplanma merkezine doğru hareket ettiğini görüyorsunuz. Ve yangın söndürme ekibinden bir arkadaş yangın söndürme tüpüyle gelip ateşin, evet, rüzgarı arkasına aldı ve yangını söndürüyor. Şu anda diğer arkadaşlar toplanma merkezine doğru gidiyorlar. Şu anda yangın söndürülmüş durumda ve işçilerin toplanma merkezinde toplanma merkezine herkes gidiyor ve ocakta kimse kalmadığından da iş yeri amiri olarak gözle denetim yaparak emin oluyoruz. İçeride kalan var mı? İçeride kalan var mı? İçeride kalan var mı? E şu anda herhangi bir ses gelmiyor ve sayım yapacağız toplanmayı. Şu anda aracımızdaki itfaiyecimiz elektriği de kesti geldi panoda. Yangın başladığında elektriği kesmesi için arkadaşımızı yönlendirmiştik ve elektriği kesti.